Lap o vaxtlar Cuhudlar burada yaşayıb.
Hı hı.
Burada Cuhudlar yaşayıb, yevreylər.
Hı hı. Yahudiler yani.
Yahudilər. Və onlar burada yaşayıblar əvvəllər.
Hı hı.
Onların orada qəbristanlığı var.
Peki.
Bakı Xəzər, Azəri türkləri, Azəri yəhudiləri, Azəri yəhudilər, yəhudilər, yəhudilər.
Hı hı. Hazar, Hazar Türkleri. Hı hı. Hazar Türkleri burada doğmuş ha.
Yox, Türk İsraillə bu gün Azərbaycan çox gözəl dostdur.
Sen Şuhutlar hakkında bir şey biliyor musun Şuhutlar?
Bunlar burada yaşayırlar.
Yaşıyorlar.
Yaşayıblar. Qaynanam rəhmətli söhbət edirdi ki, onlar bizi toylarına çağırırdı.
Hı hı. Kaynanan.
Bizim özümüzdən dana alıb kəsirdilər bizi üçün, bişirirdilər ki, bizim yeməkdən bəlkə yemədilər.
Hı hı. Hı.
Bir qonşu kimi deyir, onlar bizi toylarına çağırırdı, biz onları çağırırdıq.
Hı hı. Hmm. Ha. Ha, bakar mısınız? İvrit alfabesiyle mezarlar. Görüyor musunuz? Burada mesela Davut Yıldızı var. Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan daha. Şu an Talistan'dayız ve Talistan Forest'teyiz. Böyle güzel bir şekilde böyle kahvaltımızı yapıyoruz arkadaşlar. Burayı da size göstermek istiyorum.
Sabahınız hayır.
Sabahınız hayır. İlyas, nece sen?
Nuş olsun.
İyiyiz kardeş, iyiyiz vallahi. Kahvaltımızı yapalım.
<laughs>
Bugün yine köylere gideceğiz.
Mükemmel bir yer burası. Yani böyle doğa harikası resmen. Buralarda işte istediğiniz zaman kalabilirsiniz. Buralarda kalıyoruz işte bayağıdır. Şimdi bugün köy turumuz başlayacak gene. Azerbaycan'da köyleri gidiyoruz yani. Yani bir Azerbaycan'da yaşayan bir insandan daha fazla köyleri gitmişimdir. Yani çok fazla köylere gittim. Bugün gene bir köylere gideceğiz. Kahvaltımızı yapalım. Sonrasında otostopla köylere devam ki.
Arılarla.
Abi gene otostopa başladık. Her zamanki gibi. Her gün otostop çekmesem duramıyorum. Daha demin abi otostop çektik. Araplar durdu. Çok komikti ya. Araplar böyle anlatıyoruz şuraya gideceğiz falan filan. <laughs> Onlar da bir şeyler diyor Arapça, anlamıyoruz tabi. Azerbaycan'da Araplara otostop çekmedim demem. Bakacağız ya gidebilirsek. Baskal köyüne doğru gideceğiz arkadaşlar. Gitmesi biraz zormuş. Vallahi bakalım ne olacak ne bitecek. Hava da kararacak birazdan. Gideceğiz ama yani. Abi şimdi bindik. Sağ olsun bayağı bekledik ama abimiz aldı. Bir yere kadar o abiyle beraber gideceğiz. O da Gebeleliymiş. Dün de zaten biz Gebele'ye geldik. Bir Gebele'yi bayağı gezdik biz abi. Şimdi gidiyoruz köyümüze doğru. Yakşı yol abi, görüşürüz.
Hemen gece yatmam lazım.
Lazım. Abi Baskal'a geldik sayılır mı bilmiyorum. Buradan ilerleyeceğiz şimdi Baskal'a.
Nereye gidiyoruz?
Baskal, Baskal Nova. Haydi.
Geç geç.
Abi Azerbaycan'ın en eski köylerinden birisi burası. Baskal'a. Ama nasıl gideceğiz? <laughs> Otostopla araç bulursak gideceğiz.
Ver elini.
Burada da aziz şehitlerimiz Baskal'dan şehit olmuşlar büyük ihtimalle. Baskallılar.
Yani burada hangi köyde, hangi kentte şehit olunduysa kentin içerisinde, köyün içerisinde böyle şehitlerimizin fotoğrafları var. Fotoğrafları şöyle göstereyim, unutmayalım onları da. Baskal aslında çok eski bir köy. Tarihçilere göre dördüncü yüzyıla kadar dayanıyormuş. Köyün içerisinde böyle nasıl desem kaleler varmış. Aynı zamanda eski mahalleler varmış. İlk önce bir gidelim Baskal'a. Sonra orada köydeki insanlarla tanışalım, muhabbet edelim, sohbet edelim. Köyü keşfetmeye çalışalım. Çok da araç gelmiyor gibi. Bakalım hayırlısı. Abi durdu abi sağ olsun. Haha. Bagaja da geçebiliriz abi.
Troy demez.
Efendim?
Sefersiz.
Haha.
Efendim. Sen telefonu.
Onda biraz sabırlı olun.
Tamam.
Bunları ora.
Haha, yığıştıralım.
Alalım alalım, ver bize de.
Siz buralı mısınız abi? Baskallı mısınız?
Baskal'dan o taraf.
Ha, o taraftasın.
Baskal'dan ilerisinde ne var da?
Baskal'ın o tarafında süper.
Valla.
Vallahi.
Ha, bizim kendimiz.
Neyi var?
Aa, hangi kent abi?
Mücü kendi.
Müdi kendi.
Mücü. Mücü.
Orada daha mı güzel Baskal'dan?
Oo, elbette.
Tam Baskal'dan sonra oradayız abi.
Ha, oraya gidelim madem direkt olmasa.
<laughs>
Asfalt. Türkiye'nin hansı ma mahalı?
Ankara'dan abi.
Ben Antalya'dan abi.
Ankara, İstanbul, Antalya. Torunun mu? Torun?
Hadi orada oxuyur.
Torunun okudu. Annen mi abi?
Aha.
Hə.
Ha maşallah. Allah uzun ömür versin abla.
Tamam.
Abi şimdi normalde Baskal'a gidecektik ama abi gelin dedi, bizim köyümüz çok güzel dedi. Sizi bizim köyümüze götüreyim dedi. <laughs> Şimdi abiyle beraber onun köyüne gidiyoruz. Abi şimdi normalde Baskal'a gidecektik ama abi gelin dedi, bizim köyümüz çok güzel dedi. Sizi bizim köyümüze götüreyim dedi. <laughs> Şimdi abiyle beraber onun köyüne gidiyoruz. Köyden böyle su akıyor. Tertemiz. Suyu içeceğiz şimdi. Dağlardan geliyor değil mi abi? Abi suya baksana, buz gibi. Baskal'ın suyundan da içmedik demeyiz.
Bakalım Baskal'ın tatlı mıymış?
Oo. Buz gibi ha vallahi.
Vallahi.
Buradaki Fit Dağı, buradaki Niyal Dağı.
Niye aldı? Bunların da adları var da, bəzi adları var onların da.
Haha. Böyle şu ar- dağın arkasına gidiyoruz arkadaşlar. Mücü köyü.
Bu da Xan kəndidir.
Hankendi burası da. Baksana abi ya güzelliği.
Meyvələriniz, ağlar, armudlar, armudlar.
Köyün merkezi burası.
Hə.
Abi köyümüze geldik. Yani inanılmaz yeşil her tarafı. Şöyle görüldüğü gibi. Burada da buranın mektebi varmış. Okulu yani. Böyle küçük bir okul. Muallim daha fazlaymış abi öğrenciden. Çünkü köyde otuz otuz beş aile falan var. otuz otuz beş hane falan var. Böyle bir yer. Her tarafta bu böğürtlenler var. Baksana abi böğürtlenlere bak.
Tadına bakalım. Her taraf yemyeşil. Şimdi abi köy yollarından devam ediyoruz.
Değirman bilir misin?
Hı hı.
Hı hı. Değirman un, un.
Abinin köye geldik. Abinin evi de burasıymış. Manzarası inanılmaz güzel ya. Vay be. Çok güzel manzarası var. Vay be, çok güzel abi köyünüz. Valla. Burası ne dağı demiştin abi?
Bu Niyal Dağı, bu Gumirt.
Niyal Dağı.
Gumirt, Gumirt.
Kumir Dağı.
Bu da Fit Dağı.
Bu da Fit Dağı.
Onun adı biraz gəlizdir.
Hı hı.
E, Tənə xurdumə deyilən bir, bir ad var.
Hı hı.
Tənə xurdumə, belə bir o.
Hı hı.
At yaylağı. O at oxur mu? Ata oxşuyur.
Hı hı.
At ye...
Atı okşuyor ha. O yüzden öyle diyorlardı. Peki şey.
Buradan gedirik Lahıc tərəfə.
Heh. Ha, bunun arkası Lahiç köyü oluyor.
Lahıc.
İnek minek otlatmak için.
Əlbəttə, həmişə. Bax, bütün bunlar hamısı inəklər üçün otlaqlardır.
Hı hı, zaten.
Ya belə biçilib indi hazır. Birazdan malqara gedəcək orada otlayır.
Hı hı.
Amma belə hərənin öz yeri var burada. Öz yerlərini axı bölüşdürdülər.
Hı. Hı hı.
Bələdiyyə bölüşdürdü.
Hı hı.
Bizim yerimiz yuxarılarda var. Ey, lap yuxarıda.
Hı hı.
Oralarda. Bunlar hamısının hərənin öz yeri.
Eski kadim kadim bir yermiş burası da herhalde.
Necə?
Ö- Kadim demiştin ya burası da.
Ha, qədim, qədim, çox qədim kənddir bura. Çox qədim kənddir. Ne, neçə il?
Ne kadar kadim yani hani?
Neçə yüz il?
Hı neçe yıl?
Neçə yüz il? Çox, çox qədim.
Çok. Bu şey Baskal da herhalde dördüncü yüzyıla kadar.
Boskal da, bəli, bəli, Boskal da çox qədim.
Eskiden İsmaili'nin merkezi buralarmış herhalde.
Bəli, Şamaxının mərkəzi, hətta Şamaxıya aid olub əvvəllər buralar.
Ba Hı hı. Merkezmiş burası, sonra buradan oraya taşınmışlar.
Yəqin ki, indi mən dəqiq onları bilmirəm, amma bilirəm ki, bu kənd çox qədim kənd imiş.
Hı hı. Hı hı.
Çox qədim.
Peki köyünüzden çıkan böyle tarihi eser falan öyle şeyler var mı hiç?
Var. Bu Cud qəbirstanlığı deyilən bir yer var orada.
Hı hı.
Lap o vaxtlar Cudlar burada yaşayıb. Bax, burada Cudlar yaşayıb, Yevreylər.
Hı hı. Hı hı. Cutlar kim abi?
Cudlar. Yevrey, Cud.
Onlar ya ha şey şey e, Yahudiler yani.
İsrail Cuhud deyilmi? Cuhud deyirlər, Cuhud deyil, Yevrey. Bizim Yahudilər, bəli, bəli.
Daha Yahudileri.
Hə, və onlar burada yaşayıblar əvvəllər.
Hı hı.
Onların orada qəbirstanlığı var. O, o ki biz körpü göstərdim sizə.
Ha. Hı hı.
Dedim bu körpü təzə tikilib.
Hı hı.
Onun yuxarısında bax, orada Cud qəbirstanlığı var. Orada bu neçə il bundan qabaq gəldilər Cudlar.
Hı hı.
Onları abadlaşdırdılar, düzəltdilər, elədilər.
Hı hı. Abi burada abinin dediğine göre yani eski Yahudilerin e, eski Yahudiler burada yaşıyorlarmış arkadaşlar.
Qonaqlarımız var Türkiyədən. Türkiyədən, Ankara'dan qonaqlarımız var. Çay var mı?
Merhaba. <laughs> Ben Yahudi kasabasını çekmiştim daha önceden Azerbaycan ama burada da abi dedi ki eski Cuhutlar burada yaşıyormuş dedi. Yani Yahudiler, hatta mezarlıkları falan var dedi. Rica ettim. Gideceğiz bakalım. Cuhutlar yaşıyormuş eskiden herhalde, Cuhutlar.
Cuhutlar yaşıyormuş, şimdi yaşamıyorlar.
Cuhut dediği şey Yahudiler değil mi?
Cuhut Yahudiler böyle.
Ha.
İsrail'i idare eden
Hı hı.
birçok Yahudi bizim kənddən, buradan.
Ha buradan.
Buradan yetişmiş, burada yetişmiş.
Ha burada doğmuş büyümüş.
Bugün bütün Yevreistan'ı hamısını
Hı hı. Ya burada doğmuş, büyümüş.
büyümüş ve gitmiş.
Ha geçmiş İsrail'e.
Ölkəni idarə edənlərindəndir.
Ha ülkeyi idare ediyorlar.
Yəni ölkəni idarə edirlər özü. Bakı, Xəzər, Azəri türkləri, Azəri Yahudiləri, Azəri Yahudilər, Yahudilər, Yahudilər.
Peki hı hı. Hazar Hazar Türkleri. Hı hı. Hazar Türkleri burada doğmuş.
Yox, Türk İsraillə bu gün Azərbaycan çox gözəl dostdur.
Hı hı. Evet, burada çok fazla var değil mi?
Çox fazla var. Çox belə çox ağıllı, pullu milyarder insanlar buradan çıxıbdı.
Hı hı. Hı hı.
İndi oranı orada.
Hı. Sen burada neçə senedir yaşıyorsun?
Mən burada doğulandan burada doğuldum. Amma indi iki ildə, ildə bir on beş gün, iyirmi gün gəlirəm də. Sən iki il öncə gəldim, üç ay qaldım, yaşadım burada.
Hı hı. Hmm. Ama ataların burada, buralı.
Bütün bu bağları da hamısını düzəltdim də, əyri idi.
Ha, buraları düzelttin.
Hə, buraları düzəltdim. Bax, buranı sən düzəltmişəm.
Hmm. Hı hı. Adın neydi abi?
Adım Mehmandır.
Teşekkür ediyoruz, abimiz bize yardımcı oldu burada. Şimdi böyle bir çay kahve içeceğiz, sonra kabristanlığa doğru gidiyoruz. Revan. Revan gel seni çekeyim.
Yok.
Nece sen? Yok. Niye çekeyim işte.
İşte tek.
Hadi uzat elini. Uzat. Salam. Nece sen?
Yaxşıyam.
Adın kim? Adın ne?
Ee, yavan, yavan.
Soyadın ne? Soyad...
Yavan, yavan.
Revan.
Hı.
Türkiye'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Neyse biz bir çay içelim. Sonrasında bu abinin dediği bir kabristanlık varmış. Oraya doğru gidelim. Bakalım. Bunu göstermek istiyorum. Bu abi kampot değil mi?
Kompot. Stəkan verin oradan.
Ne kampotu bu?
Bu elə qarışıq meyvələr.
Ha, mi, şeftali hepsinden.
Şaftalı, e, adı nədir onun? Şaftalı, alça, ki, cavalı, cavalı.
Alça. Hamından var. <laughs> Bir tadına bakayım bakayım. Rengi bayağı güzelmiş ama ya. Şöyle kampot.
Nedir? Bir dənə stəkan verin.
Hmm. Oo, tadı bayağı şey.
Bana istəyirsən?
Güzel değil mi?
Bir dənə stəkan.
E, şeftali meftali hepsinden var.
Neyin var iki tane?
İki dənə nəticəm.
Konuş sen istiyorsan neneyle.
Necə?
Sen sor, ben onu keserim.
İki dənə nəticəm var deyirəm, nəticə.
İki, iki tane neticen var.
Ha.
Hmm.
Netice ne oluyor?
Nəvələrin balaları.
Nəvənin balası.
Nəvənin balası nəticə sayılır.
Soru da.
Ha.
Yaşı necədir?
Neçə yaşın var?
Yaşın, yaşı necədir?
yetmiş altı.
yetmiş altı. Allah uzun ömür versin.
Yaşın nə fərqi var?
Çox gözəl olduğuma görə tez getmişəm.
Çok güzelsin, çok.
<laughs> Yox, gözəl olmamışam, qismətim elə olub.
<laughs>
Şimdi bu köy çok eski kadim bir köymüş.
Evet, evet.
Çox qədim.
Kadim kent.
Hə, çox, çox qədim kənddir, hə.
Ha. Sen biliyor musun böyle hiç eskilerden, atalarından, analarından bir şey duydun mu hiç?
Ona görə ki, mənim atam, əmim, mənim əmim o vaxtı qanoz toxuyurdu.
Çok duydu, çok duydu.
Onun böyük bir, balaca bir otağı karxanası var idi.
Hı hı.
Orada qanoz toxuyub. Bu,
Parça, parça,
Kanoz biliyor musun?
hə, yaxşı parçalar toxuyub.
qanoz parça. Bahalı parçalar olub qanozda
Kanauz
Hə.
o vaxt.
değerli mücevher gibi.
Kanoz. Değerli mücevher.
Bəli, bəli.
Ha.
Hə, öz qeynatam rəhmətli Tiflisdə gedib kərəyağı toxuyub, qanoz toxuyub.
Ay, ay.
Burada toxuculuq işləri çox olub o vaxtı.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra da xəlçə toxuyublar.
Hı hı. Peki.
Xəlçə də mod düşdü, cavan qızlarımız hamısı xəlçə toxudu. Dəzgəni qoyub öydə toxuyurdular özləri üçün, hökumət üçün.
Zaman kızlarla demişiz, kardeşler de halısı toxuyur.
Hı hı.
Hə.
Ben toxuyurdum.
Hı. Antika, antika ürünler var mıydı burada?
Məsəl üçün bir neçə il bundan qabaq Fit dağından Xan kəndinə, aşağıda kənd var, köy var.
Hı hı.
Ora südü, malako da, paroski
Mən
Hı hı.
malako bizim dildə süd.
Süt.
Südü, süd
konuştum mu süt kanalı?
Hı.
Aparıb.
kanalı saxsıdan kanal çəkiblər.
Hı.
O kanalla sağıb südü göndəriblər o kəndə,
O kanalla sağıb ötürüblər, orada da emal edirlər.
Ha, süt
siyasi
Emal olur.
gönderiyorlardı ha.
E, orada emal olunur.
Şuut, şuutlar dedin ya. Sen, sen şuutlar hakkında bir şey biliyor musun şuutlar?
Şuhudlar burada yaşayıblar.
Burada indi tutmuyor.
Yaşıyorlar.
Yaşayıblar.
Apardı geri. Burada tutmuyor.
Qaynanam rəhmətli söhbət edirdi ki, onlar bizi toylarına
Hı hı. Kaynanan.
Yani
çağırırdı. Bizim özümüzdən dana alıb kəsirdilər bizi üçün, bişirirdilər ki, bizim yeməkdən bəlkə yemədilər.
Hı hı. Hı. Ha, senin zamanda şuutlar burada var mıydı?
Hə, indi yox.
Sənin zamanında
Seni seni senin zamanda.
Neçə dəfə gəlib gediblər.
только для контакта, для всех, а?
Hı hı.
Hə, burada onların ölüləri var.
He, senin nenenin ha, senin nenenin zamanında şuutlar vardı.
kabristanlıları var onların burada.
Hə, hə, olur.
Aha.
Sen görmedin ama.
Mən görməmişəm.
Ha.
Qaynanam söhbət edirdi, qoca arvad idi.
Ha. Başka nenen ne diyordu şuutlar hakkında?
Hə, yox, o, olub da, olublar, gəliblər, gediblər. Deyir ki, bir qonşu kimi deyir, onlar bizi toylarına çağırırdı, biz onları çağırırdıq.
Hı hı. Hmm. Ha.
Çox mehriban da olanlar.
Onlar Türk müydü?
Türk deyə cüd olublar, bilmirəm.
Şuut ha.
Hələ ondan sonra da bu kəndi tanıyırdılar deyənə gəlib gedənləri var idi.
Baxın, mən dünən yuxarıda çək, gör, baxın, dünən çəkmişəm. Dünən çəkmişəm, dağlarda çəkmişəm.
Ha, gelip gidenler şu an hala var.
Bax, bağlarda.
Hə, adlarından zaddan bilmirəm.
O qardaşımdır.
Ha. Peki e,
Orada qəbristanlıqları var idi.
Dünən çəkmişəm.
hı hı.
Onu gəlib ziyarət edib gedirdi.
Kabristanlığa geliyorlardı.
Yuxarıda bizim bağlar var.
Hə.
Şey, Azerbaycan dilini konuşuyorlardı değil mi?
Hə.
Bu bizim
Çok memnun şad olduk seninle tanıştığımızda. Allah Allah razı olsun.
Çox sağ ol, çox sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Bizi davet ettiğiniz için, evinize konak ettiğiniz için.
Çox sağ ol, çox sağ ol.
Şimdi böyle yemeğimiz geldi. Teşekkür ediyorum abi. Zahmet verdiniz vallahi ya. Sizi vay karnınız aç göndermeyiz dediler. Gidelim gidelim dedim. Bu ne abi bunun ismi?
Bu mal əti, bu ətin aşqara deyirlər.
Adı ne bu yemeğin? Aşkara. Ha, Nahçıvan'da var mıydı bu?
Ya həm Azərbaycanda həm də var.
Her yerde var. Bu nedir abi?
O şabalı.
Ha şey kestane, kestane.
Kaştan, kaştan.
Şabalak ha.
Kaştan deyirlər. Şabalı.
Böyle.
Bu alça qurusu.
Ha alça kurusu. Ha bu şey aynen geçen kurutmuşlardı.
Bu aha.
Çox dadlı bir şey.
Ha.
Bu ərik qurusu var orada.
Bu mu? Erik kurusu.
O da alçadır ya.
Bu da alça. Erik kurusu da var.
Ərik, ərik qurusu var burada, var.
Hı hı. Aa, pilav, aş. Aşımız geldi.
Mətbəximizi
Böyle. Abi bunun adı neydi?
Bu toyuq ətindən. Bu da aşqa, aş qarası deyirlər ona.
Bu ismi ismi yok mu? Ha bu da aşkarası. Aşkarası böyle üçü mü oluyor aşkara?
Yox, bu ikisi aşqara, bu aşın özü.
Ha bu aşkara, bu da aş.
Bu aş. Plov.
Ha anladım.
Plov.
Nuş olsun o zaman diyelim. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Elinize sağlık tekrardan. Sağ olun her şey için. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. İnşallah Türkiye'ye gelirseniz her zaman konağımız olun. Buyurun.
Memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Hadi bismillah. Böyle biraz çıkayım. Abi sağ olsunlar. Yedirdiler, içirdiler. Şimdi biraz gezdirecekler. Hava da kararmak üzere. Geçen sefer geceye kalmıştık. Gece otostop çekmiştik. Şimdi geceye kalmak istemiyorum. Ya gerçekten çok iyi insanlar. Allah razı olsun onlardan. Yani otostopta aldılar bizi, evlerine getirdiler. Kentlerine yemek hazırladılar. Çay içtik, sohbet ettik. Gene bir şeye ihtiyacınız varsa söyleyin diyorlar. Yani konakperver bir halk yani gerçekten. Yani Azerbaycan'da herkes böyle sıcakkanlı böyle. Herkes böyle yardım etmeyi seviyor. Evinde konak ediyorlar. Mükemmel yani insanlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Yani şu köyün güzelliğine bir bakın ya. Çok güzel köyde kalıyorlar. Yahudiler yaşıyormuş burada. Yani buradaki insanlar da Türkçe konuşuyor. Ben normalde Kuba'da gitmiştim, çekmiştim. Oradaki insanlar ama şey konuşmuyordu. Yani Türkçe konuşmuyorlar. Yani Türkçe konuşuyorlardı aslında ama böyle tat dili var. Tat dilinden danışıyorlardı. Ama buradakiler Hazar, Hazar Türkleri olabilir. Ee, şimdi mezarları varmış. Mezarlarına gideceğim, bakacağım. Ne var ne yok diye. Yani e, öncesinde yaşamışlar yani. Burası büyük ihtimalle Hazar Türklerin yaşadığı yer arkadaşlar. Ee, böyle gezerken böyle karşılaşabiliyorsunuz böyle şeylerle. Yani hani normalde kime niyet kime kısmet. Ben normalde Baskal köyüne gidiyordum ama böyle güzel bir köyde keşfetmiş olduk. Bakar mısın eriklere ya? Şimdi gidiyoruz tekrardan. Şimdi böyle köyün manzarası, aynı zamanda şurada kabristanlık şuradaymış. Bakacağım, belki girebilirim içeri. Abi girmek olmaz diyor ama. Hop şöyle. Bakacağım bir. Kabristanlığa nereden girildiğini bilmiyormuş.
Hep diken var ya. Hmm. Buradan nasıl geçeceğiz ki? Şuradan geçebiliriz herhalde. Mi? Bismillah. Abi şuradan bir atlayıp çekmek, göstermek istiyorum. <clears throat> Ama dikkat et Seren. Vallahi geçtim. Geldim. Abi yolu bilmiyorum dedi. Size göstereyim. Oradaki teyzemiz dedi ki ninemizin ninesi burada arkadaşlar şey yapmış. Zamanında dedi. Burada dedi işte. Bunlar yaşıyormuş dedi. Aa, İvrit alfabesi var orada. Evet, İbranice. Şöyle göstereyim. Evet, şurada İvrit alfabesi var. Buranın girişi de şu aşağıda mı acaba? Nenesinin, nenemizin nenesi. Hani burada yaşadıklarını, hatta geldiklerini söyledi arkadaşlar. Yani geliyorlarmış böyle e, hala İsrail'den atalarını ziyaret etmeye. Burada da aynı şekilde. Bakar mısınız? Yazıyor. Şimdi şuradan bir dolanayım. Size göstermeye çalışacağım. Buranın girişi nerede ama? Şuradan atlasam olur mu acaba? Bakalım, girişi vardır herhalde. Ha, girişi kapalı. Şuradan atlayacağım. Ay bismillah hadi. İnşallah bir şey olmaz atlarken. Hoppa. Vallahi giriş yoktu, atladım. Şöyle göstereyim. Aa, bakar mısınız? İvrit alfabesiyle mezarlar. Görüyor musunuz? Okumayı bilen varsa ne olduğunu yazabilir. Vay be. Bak. Şimdi mezarlar olduğu için çok da böyle içeri girmek istemiyorum. Yani e, ölüler olan saygımdan dolayı. Ama şöyle göstereyim. Bismillah diyelim. Burada mesela Davut Yıldızı var. Şurada da aynı şekilde o mezarı açmışlar herhalde. Burada bakar mısın? Burada da yine bir mezar var. Yani burada bayağı bir mezar var aslında arkadaşlar. Bak mesela burada da var. Burada da var. Tam korkuyorum. <laughs> Bir şey gelecek diye. Burada da var. Burada da var. Bakar mısın? Bak burada gene mezarlar var. Şöyle.
Yani arkadaşlar diyebilirim ki yani Hazar Türkleri burada yaşamış bence. Hazar Türkleri diye düşünüyorum. Tam da hava kararacak. <laughs> Korkuyorum niyeyse ya. Neyse, ölülerden değil de dirilerden zarar geliyor bu dünyada. Burada da gene aşağıda da böyle gene mezar var. Bayağı eski ama bakar mısınız ya? Bayağı eski mezarlar. Bismillah. Ne yazdığını anlayamıyorum ama yani çok ilginç ya. Yani yolda yürürken otostop çektik, bir abi geldi ve böyle aslında bir köy keşfettim yani. Burada Hazar Türkleri büyük ihtimalle onlar. Çünkü önce de ben önceden ben Kuba'da gitmiştim böyle bir Yahudi kasabasına. Orada Türkçe konuşmuyorlar. Yani Azerbaycan dili konuşuyorlardı ama asıl dilleri Tatçaydı. Ama buradakilerin hepsi Türkçe konuşuyor arkadaşlar.
Şunlar ne sence?
Vay be. Mezar taşları onlar büyük ihtimalle.
Mezar taşları değil mi? İsimler yazıyor. Kaç tane mezar var acaba?
Herhalde. Bayağı bir mezar var. Şu aşağıda da çok mezar var. Burada da var boylu boyunca. Çıkalım gel. Burası da böyle bir köydü.
Gidelim de aşağıda birkaç bir şey daha çekelim ya.
İlginç. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama şey yani mezar falan olabilir. Kazmışlar herhalde. Ya şöyle o teyzemiz dedi ki annemizin nenesi ta o zamandan yaşıyorlarmış. Yani bir iki yüz, üç yüz, dört yüz sene diye düşünüyorum. Belki daha fazladır. Burada yaşamışlar. Daha öncesinde de yaşayan vardır. Çünkü mezarlar en az beş yüz altı yüz yıllık gözüküyordu. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz tekrardan. Şu dikenli şeylerin <laughs> oradan atlayacağız yine. Abi havayı kararttık. Yani bugün de havayı kararttık. Şimdi abimiz sağ olsun bizi buraya kadar getirdi. Biz de böyle şimdi gideceğiz otostop çekerek.
Bizdə də maraqlı oldu.
Çok sağ olun abi. Allah razı olsun her şey için.
Evdəkilərlə. Sağ salamat, sağ olun.
Çok sağ olun. Bu videoda buradan veda edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Azerbaycan'da nereye gitmem gerekiyorsa lütfen yorumlara yazın. Şimdi ben otostop çekeceğim abi. Buradan akacağız yani. Bakalım. Size gösterebildiğim kadar gösterdim. Çok güzeldi bugün. Emin İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>